Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan, şöyle güneşli bir havadan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Tabii ki kahvem. Bugünün ilk kahvesi ve şu an saat 4. Çok yoruldum. <laughs> Ay vallahi utanıyorum artık yoruldum demeye ama gerçekten bugün çok yoruldum. Hala işim bitmedi. Bakın yine bahçeden yine bir sürü çöp, çalı çöp çıktı.
Ama şöyle şu görüntüyü gördüğümde de nasıl içim huzur buluyor anlatamam size arkadaşlar. Şöyle şu köşede bir temizlenmesi lazım. Orası bir ayıklanacak ama dur bakayım. Yağmurlu havada çok yağmur yağıyor diyorum. Güneşli havada çok güneşli diyorum. Bugün aslında böyle bayağı havuzluk bir hava varmış ama neyse dur şu başımı bir kapatayım da bir karşınıza geleyim.
Yola bakıyorum araba geliyor mu? Tam 5 tane araba geldi.
Hı, bekledin mi hepsini? Buraya gel buraya. Bekledin mi hepsini?
Hı hı.
Hı, yoruldun mu? Dur buraya gel, buraya gel ya.
Ya ne var be?
Yoruldun mu? Buna ne kadar para verdin? 1,50 Euro. Ay tırnaklara bak. Mahvolmuş tırnakların. Şuraya geçtim. Pizza yaptım. Ama çok sıcak şimdi. Bakayım şöyle tüm rüküşlüğümle karşınızdayım. Ay bacım, bu bacınız bugün çok iş yaptı. Çok yoruldum. Bugün iki ayrı yerde işim vardı. Sabahtan eczane. Ondan sonra iki tane daireye gittim. İşte iki daireye merdivenlerine. Oradan geldim. Çocuklar dün akşam annemde kalmıştı. Çocukları annemden aldım. Camiye götürdüm. Eve geldim. Şöyle bir yarım saat bir dinlendim. Yatağa şöyle bir uzandım. Üstüm başımı değiştirdim. Elim ayağımı yüzümü yıkadım. Bir yarım saat yattım yatakta. Eve geldim zaten saat 11.30'tu. 12'ye kadar şöyle bir dinlendim. 12'de bir start verdim. Tamam mı? Oturma odasını gördünüz. Şeklini şeklini halini değiştirdim. Gerçi çok da bir şey değiştirmeyeceğim. Sadece koltuktan karşılıklıydı. Tekrar yine şöyle yan yana aldım. L şekline soktum. Ondan sonra tabii o dolapları çek, koltukları çek. İşte şu kitap dolabımı çek. Kütüphaneyi, bütün arkalarını, önlerini, işte tavanları, mavanları al. Aynı şekilde hol, mutfak, banyoyu tekrardan şöyle yine bir derin. Her gün zaten ya günlük zaten sizler de öylesinizdir. Günlük zaten sürekli hani banyoda temizlik yapılıyor ama hani haftada işte bir iki günde böyle komple derin işte o dolapların ön arkalarını üstlerini falan. Banyoyu komple hallettim. Çocuk odası çok şükür çocuk odasında da bir derin temizlik yapıldı. Şimdi nevresimleri makineye attım. Hayır, makineye atacağım. Sepette. Makinede şu an başka çamaşır var. Hazır güneş varken şu kahvemi bir içeyim. Ondan sonra bahçeye çamaşırları asacağım. Güzel böyle bu şeyde kurusun. Şimdi bir makinede yatak odamda var. Katlanacak beni bekliyor 2 gündür.
Aslında hiç katlamaya ne gerek var işte dedim. Üst üste koy oradan al. <laughs> Tamam şakaydı, sadece bir espriydi. Çok nefret ediyorum ya. Hiç sevmiyorum çamaşır işinden ya. Ya bana bir dünya iş yaptırtsınlar. 3 saat 5 saat bulaşık yıkatsınlar. Ne bileyim tuvalet sildirsinler ama çamaşır katlatmasınlar. Of. Neyse. Of çok sıcak. Neyse bir odamı temizleyeceğim yani şimdi birazdan ama artık yoruldum. Çünkü holün de işte bu işte süpürgelikleri falan böyle ince süpürgenin böyle şey küçük böyle fırçası var. O fırçayla süpür. İşte şu camın arasını süpür. Camları sildim. Oturma odasının kapısıyla tuvaletin kapısını sildim. Daha bak giriş kapısı silinecek. Ondan sonra birazdan merdivenleri de şöyle bir elden geçiririm diye düşünüyorum. Çünkü yine tozlandı. Yine pis yani merdivenler. O yüzden bir kere de şöyle bir merdiveni de bir silerim. Öyle bugün bütün işlerimi halledeyim. Yarın hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Yarın çocukları camiye bırakıp Melis'in yanına gideceğim. 12'de randevum var ama 11.30 gibi falan orada olurum ben. Yarım saat işte bir kendime bir kahve faslı koyuyorum. Ondan sonra 1,5 saat falan Melis'in yanında olurum. Melis biliyorsunuz bu arada bölgesel zayıflama merkezinin sahibi. Melis Çakıroğlu canım arkadaşım benim. Oh çok seviyorum onu. Gerçekten acayip seviyorum yani. Mesela annesinin de keza öyle, kız kardeşinin de. Neyse bakalım oraya gideceğim. Acayip de özledim çünkü yaz tatili geldiğinden beri gidemedim kendisine. 4 haftadır gidemedim oraya da. Oraya da bayağı işte hani olmadı, fırsat olmadı. Gerçekten 2 işe ayrı gitmek, hatta 3 ayrı iş. Ondan sonra ev, çocuklar, işte camiden al, camiye götür, geri getir, yemekti, çamaşır, bulaşık falan var. Gerçekten böyle yoğun geçti. Havanın güzel olduğu günlerde de biliyorsunuz zaten şeyde geçiriyorum vaktimi. Havuza gitmekle vakit geçirmeyi tercih ediyorum. Neyse bakalım öyle çok uzun konuştum kız. Uzun lafın kısası güzel derin temizlik yaptım evde. Bir yatak odam kaldı şimdi. Yatak odamı da halledeceğim ama bugün orayı da hallederim. Televizyon zaten yatak odasında. Bugün Gülşen'in Alman arkadaşı geldi. Onlar şimdi bir saat falan evde oturdular. Şimdi dışarı çıktılar. Bir gezsinler gelsinler. Güzel şöyle fırına gnocchi sürdüm. Şu İtalyan patates makarnası gibi bir şey var ya, makarna patatesi artık ne haltsa. Ama efsane oldu. Bir ara şimdi bugün ilk defa denedim o tarifi. Kendi kafamdan böyle uydurdum. Bir ara ama sizlerle yapacağım. İçine bir iki daha böyle bir şey katıp sizlerle de yapacağım. Ondan sonra hazır pizza hamurları aldım. 3 tane ayrı ayrı. Şimdi oğlanlara bir tane yaptım. Fırında bir pizza yaptım. Çıkardım şimdi. Bir margarita yaptım. Şimdi 2 tepsi daha yapacağım. Bir margarita daha yapacağım kızlara. Bir tane şöyle karışık yapacağım. İşte sosisli, mosisli falan.
Ondan sonra onları birazdan şuraya bir çerez masası hazırlayacağım. İşte pizza, azıcık gnocchi, işte biraz böyle bir iki çerez, karpuz falan keserim onlara. Öyle ondan sonra alışverişe gittim. Çok bir şey değil ama yine yani 3 alışveriş torbasını doldurmuşum. Şimdi şu kahvemi içeyim. Şurada az bir soluklanayım, dinleneyim. Ondan sonra sizlerle mutfağa geçelim. Bugünkü alışverişte <laughs> neler var onlara bakalım. Alışverişten neler almışım. Ondan sonra da dediğim gibi sizlerle birlikte pizzalarımızı yapalım. Ondan sonra çamaşır asacağım. Filan falan işte öyle yani. Öyle. Haydi çok konuştum. Şunu da yerim zannettim ama yiyemeyeceğim şimdi. Kahve tıkadım. Öyle yani canlarım benim.
Evet, kızlar dışarıdan geldi. Şöyle bir de meyve de koyuverdim. Schön.
Thank you. Was ist das daneben?
Evet sevgili takipçi kankalarım. Şöyle aldım her bir şeyi şuraya dizdim. Kız anam ben niye bu kadar çok alışveriş yapıyorum ya? Ben mi gereksiz çok alışveriş yapıyorum? Yoksa gerçekten çok mu gerekli <laughs> şeyler? Ya hiçbir şeyin bereketi kalmadı. Gerçekten hiçbir şeyin bereketi kalmadı. Ve bana sürekli soruyorlar. Özlem, Almanya'da da zamlar geldi mi? Tabii ki de Almanya'ya da inanılmaz fahiş zamlar geldi. Her şey çok zamlandı. Önceden 300 euro ile aylık alışveriş yaparken şimdi tek seferde 300 euro harcıyoruz ve bir hafta iki hafta gitmiyor bile aldıklarımız. Neyse ne yapalım, boğazlar da büyüdü, çocuklar da büyüdü, boğazlar da büyüdü. Her şey zamla geldi, istekler de çoğaldı. Neyse buna da şükür diyorum ben her zaman. Çok fazla böyle zamlardan şikayet etmemeye çalışıyorum. Hamdolsun diyorum, Rabbim alım gücü vermiş, en azından kimseye muhtaç değilim, en azından aç değilim, açıkta değilim. Rabbim gerçekten durumu iyi olmayanlara da gerçekten bir kapıyı açsın, ne bileyim yani hani ne söyleyeceğimi de şaşırıyorum gerçekten, çünkü Türkiye'de de çok dehşet zamlar var ve üzülüyoruz, gerçekten üzülüyoruz. Ben bu işte euro yükseldi diye sevinenlerden değilim. Bunun fırsatı çevirenlerden de değilim asla. Ama işte dediğim gibi bizim de orada sevdiklerimiz var, akrabalarımız var, kuzenlerimiz var, tanıdıklarımız var, sizler varsınız ve ben gerçekten hepinizin adına çok üzülüyorum. Keşke elimizden bir şeyler gelse. Neyse <laughs> konu nereden nereye geldi. Şöyle sağlıklı atıştırmalıklar aldım. Mango da aldım ama mangoyu arabada açtım. Arabada duruyor. Bunun bir de böyle mangosunu aldım. Muz cipsi. Daha sonra kuru kayısı. Bayağıdır canım çekiyordu.
Ara öğünlerde şöyle kahvemin yanına çikolata vesaire yemektense şöyle kuru kayısı, kuru incir yerim dedim. Şunu Mikail geçen aldığımda çok beğenmişti. Bir daha alayım dedim. Ondan sonra iki tane şöyle oda spreyi aldım. Birini tuvalete, birini normal eve kullanacağım. Şu Finish Quantum'u hemen açtım arkadaşlar. Çünkü tabletim bitmiş. Dün akşam bulaşık makinesini şöyle bir kendi suyuyla, tozuyla, azıcık pirille falan yıkadım ama tabii ki istediğim verimi alamadım. Ondan sonra önümüzdeki günlerde inşallah bir gün <laughs> şöyle bulaşık makinesi ilacı aldım. Bulaşık makinesinin iç kısmını temizleyici bir şey. Bunu yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra biraz şöyle çerez aldım. İşte makadamya aldım. Uzun zamandır almamıştım. Çünkü kendileri bir zengin <laughs> çerez olduğu için şu kadarcık şey bakın. 125 gram var içinde ve 4, 4,5 falan herhalde. Yani 5 euroya yakın bir fiyatı var. Ömer Halis buna bayılıyor. Aşırı hoşuna gidiyor. O yüzden yine şöyle bir yeşil fıstık aldım bir tane. Ne kız bu? Mozzarella peynir. Bir tane şöyle Hirtenkäse aldım. Böyle bunu çok seviyorum ben ya, salatada ve salatamın içinde ve karpuzda çok güzel gidiyor. Şeker aldım. Şekerim yoktu. Şöyle bulaşık makinesi tuzu aldım. Kuvertüre eritme çikolata aldım. Bir böyle kakaolu çikolata, beyaz çikolata. Şöyle konfleksim var. Bununla size güzel bir atıştırmalık hazırlayacağız ama bugün değil. Ondan sonra şöyle çeşitli baharatlar, fırın yemekleri, çorba. Ondan sonra şöyle yemek baharatları, rendelenmiş kaşar. Bu pizzanın şimdi iki tanesi yapıldı. Bir tanesini yaptım. Çocuklar yediler. Kızlara hazırladım ön tarafa. Şimdi bir tane de sosisli yapacağım birazdan. Yani tepsiye döşeyeceğim birazdan. Paketin ağzını açtım. O yüzden <laughs> ben tepsiye koydum da göstereceğim işte. Elmayı da hemen bir tanesini kızlara doğradım. Böyle işte altılı elma. Bir de şöyle bir şey tuvalet için. Böyle indirimdeydi ama fiyatını hiç sormayın. O an orada gördüm ama şimdi hatırlamıyorum. Ay çok uykum var. Neyse bakalım şunları şöyle hemen buradan hızlıca bir kaldırayım. Ondan sonra işlere devam. Evet. Alışverişleri yerleştirdikten bir saat falan geçti. Şimdi tekrardan yine şöyle mutfağa geçtim. Gülşen öğlen arkadaşıyla pizza yediği için akşam üzeriydi gerçi. Gerçi 2 saat geçti anca ama işte hani arkadaşıyla birazcık pizza atıştırmıştı.
Mikail ile Ömer de yemişti bir tepsiden. Şimdi Gülşen dedi ki ben pizza yemek istemiyorum. Ömer dedi ben de pizza yemek istemiyorum. Ben de dedim ki elin körü dedim. <laughs> Neyse. Tavuk göğsü çıkarttım buzluktan. Onu şöyle hemen az böyle bir soteledim. Biberiyle işte mısırıyla kırmızı kapya biber, yeşil biber, mısır, bezelye filan. Yarım pakette krema attım. Bir de şöyle Banknudel. Şöyle bir makarna haşlıyorum. Mikail için de şöyle sosisli bir pizza yapacağım. Bu bir tepsi yer o. Zaten ince ya hamuru. Şöyle ince. Kabarmıyor da çok fazla. Şimdi bunun kaşarını atayım. Fırına vereyim. O da bir pişsin. Ondan sonra çocukları bu şekilde bir doyurmuş olayım bakayım.
Neyse bakalım. Gülşen'le Ömer Halis yemekleniyorlar. Mikail'inki de pişti. Of, efsane görünüyor.
Evet arkadaşlar, hala yağmur yağmaya devam ediyor. Gündüzümüz böyle hafiften bir güneşli gibi. Akşamımız full yağmur. Neyse, yapacak bir şey yok. Alıştık, Almanya'nın havası bu. Bir günde 4 mevsim yaşadığımız günler de oluyor. Gene buna şükür 2 mevsimde kaldık. Neyse bakalım. Vallahi artık şu saatten sonra çok da fazla çekebilecek bir şeyim yok. Çekecek bir şeyim de yok. Şu saatten sonra ne yapayım? Yemeğimizi yemişiz, karnımızı doyurmuşuz. Mutfakları toparlamışım. Yatak odamda yatağımın üstünde bir makinelik çamaşır var. Bir onları katlayacağım. Çoğunluk havlu zaten. Ondan sonra hiçbir şey yani. Belki açar bir film bakarım. Öyle. Lafı daha fazla uzatmadan ben artık bugünün kapanışını yapayım. Şimdi siz 4-5 gündür 40 dakikalık 50 dakikalık <laughs> videolarıma alıştınız. Bugün böyle 16-17 dakikalık bir videoyla <laughs> günü kapatalım. Belki yarın daha uzun çekeriz. Bakalım, her gün öyle 50 dakikalık video çıkmaz zaten. Ne çıkarsa <laughs> bahtınıza. Neyse.
Ja, ich habe keine.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogta, bu arada Turgut'la çekmiş olduğum o videonun başına inşallah özet olarak kendim çekip, çünkü hiçbir şekilde videoyu kurtaramadım maalesef. iCloud'lara falan yüklenmesi gerekiyormuş ama ben iCloud'u satın almadığım için yüklenmedi oraya. O artık gitti. 40 dakikalık bir video var. Onun önünde inşallah <laughs> müsait bir günümde önünün şöyle bir özetini geçip onu da önümüzdeki günlerde sizlere paylaşacağım canlarım benim. Ama artık bu videoda benden bu kadar. Yarın burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve
Hoşçakalın.
hoşçakalın.